Altı Kuğu Kuşu. Vaktiyle bir kral büyük bir ormanda avlanıyormuş. Bir yaban domuzunun peşini o kadar hızlı kovalıyormuş ki, adamlarından hiçbiri arkasından yetişemiyormuş. Akşam olunca durmuş, çevresine bakınmış. O zaman yolunu kaybettiğini anlamış. Çıkacak bir yer aramış ama bir türlü bulamamış. Bu sırada kendisine doğru gelen sallabaş yaşlı bir kadın görmüş. Meğerse bu bir cadıymış. Kadına demiş ki, "Sevgili bayan, ormandan çıkan yolu bana gösterebilir misiniz?" Kadın yanıt vermiş. "Elbette Kral Hazretleri. Bunu yapmak elimde ama bir koşulla. Bunu yapmazsanız bir daha ormandan çıkamazsınız. Burada açlıktan ölürsünüz." Kral sormuş. "Nasıl bir koşul bu?" Koca karı, "Benim dünyada ancak bir tane bulabileceğiniz kadar güzel, size eş olmaya cidden layık bir kızım var. Onu kraliçe yaparsanız size ormandan çıkış yolunu gösteririm," demiş. Kral yüreğini dolduran korkuyla buna razı olmuş. Koca karı onu evciğine götürmüş. Kızı burada ateşin başında oturuyormuş. Kız sanki kendisini bekliyormuşçasına kralı karşılamış. Kral kızın pek güzel olduğunu görmüş ama ondan hoşlanmamış. İçinde gizli bir ürküntü duymadan yüzüne bile bakamamış. Kızı atın üzerine kendi yanına bindirdikten sonra koca karı ona yolu göstermiş. Kral yine sarayına dönmüş. Düğün burada yapılmış. Kral daha önce bir kez evlenmiş. İlk karısından altısı oğlan, biri kız, yedi çocuğu varmış. Bunları dünyada her şeyden üstün severmiş. Üvey annenin bunları hoş tutmayacağından, onlara herhalde kötü bir iş yapacağından korktuğu için onları ormanın bir ortasındaki ıssız bir saraya götürmüş. Bu saray gözlerden o kadar saklı, yolunu bulması o kadar güçmüş ki, bilgin bir kadın sırlı bir yumak ipliği vermemiş olsaymış, kendisi bile bu yolu bulamazmış. Kral yumağı önüne alınca yumak kendiliğinden çözülüyor, ona yol gösteriyormuş. Fakat kral sevgili çocuklarına o kadar sık gidiyormuş ki yokluğu kraliçenin gözüne çarpmış. Merak etmiş. Onun dışarıda tek başına ormanda ne yaptığını öğrenmek istemiş.
Kralın uşaklarına bol bol paralar vermiş. Bunlar ona sırrı söylemişler. Kendiliğinden yolu gösterebilen yumaktan da söz etmişler. Kadın kralın bu yumağı nerede sakladığını öğreninceye kadar içi rahat etmemiş. Sonra beyaz iplikten küçük gömlekler dikmiş. Annesinden büyücülüğü de öğrenmiş olduğundan içlerine birer büyü dikmiş. Kral bir gün avdayken kadın gömlekleri almış ormana gitmiş. Yumak ona yolu gösteriyormuş. Uzaktan birinin geldiğini gören çocuklar sevgili babalarının kendine geldiğini sanmışlar. Pek sevinerek onu karşılamaya koşmuşlar. O zaman kadın her birinin üstüne gömlekçiklerden birini atmış. Bunlar vücutlarına dokunur dokunmaz çocuklar birer kuğu kuşu olmuşlar. Ormanın üstünden uçup gitmişler. Kraliçe pek keyifli olarak eve gitmiş. Üvey çocuklarından kurtulduğunu sanmış. Fakat kız ağabeyleriyle birlikte karşılamaya koşmamış. Kadınınsa bundan haberi yokmuş. Ertesi gün kral gelmiş. Çocuklarını yoklamak istemiş. Ama kızdan başka kimseyi bulamamış. Kral ağabeylerin nerede diye sormuş. Kız yanıt vermiş. Ah sevgili babacığım, çıkıp gittiler, beni yalnız bıraktılar diye minicik penceresinden gördüklerini, ağabeylerinin nasıl kuğu kuşu olarak ormanın üzerinden uçup gittiklerini anlatmış. Avda onların düşürüp kendisinin topladığı tüyleri göstermiş. Kral yasa girmiş. Fakat kraliçenin bu kötü işi yaptığını aklına bile getirmemiş. Kızının da elinden alınacağından korktuğu için onu oradan almak istemiş. Fakat kız üvey anneden korkuyormuş. O gece de ormandaki sarayında kalabilmesi için krala yalvarmış. Kızcağız şöyle düşünüyormuş. Burada kalışım uzun sürmez. Gidip ağabeylerimi arayacağım. Geceliğin kız kaçmış. Doğruca ormanın içine dalmış. Bütün gece, hatta ertesi gün yorgunluktan ileri gidemeyecek duruma gelinceye kadar boyuna yürümüş. Bu sırada bir kulübe görmüş. Yukarı çıkmış. Altı küçük yataklı bir oda bulmuş. Fakat bunlardan hiçbirinin içine uzanmaya cesaret edememiş. Birinin altına sokulmuş. Sert döşemenin üzerine uzanmış. Geceyi burada geçirmek istemiş.
Fakat güneş neredeyse batmak üzere olduğundan kız bir hışırtı duymuş. Altı kuğu kuşunun uçarak pencereden içeri girdiklerini görmüş. Bunlar yere oturmuşlar. Birbirlerinin yüzüne üflemişler. Bütün tüylerini üfleye üfleye düşürmüşler. Kuğu kuşu derileri bir gömlek gibi üzerlerinden sıyrılmış. O zaman kız bakmış, ağabeylerini tanımış, sevinmiş, yatağın altından çıkmış. Ağabeyleri de kız kardeşlerini görünce daha az sevinmemişler. Fakat sevinçleri kısa sürmüş. Burada kalamazsın demişler. Burası bir eşkıya yatağıdır. Eve gelip de seni bulurlarsa öldürürler. Kız kardeşçik sormuş. Beni koruyamaz mısınız? Hayır demişler. Çünkü biz her akşam bir çeyrek saat kadar kuğu derilerimizi çıkarıp işte gördüğün insan kılığımıza girebiliyoruz. Fakat sonra yine kuğu kuşu oluyoruz. Kız kardeşçik sormuş. Peki büyüden kurtulamaz mısınız? Hayır demişler. Koşullar çok ağır. Senin altı yıl ne gülüp ne de konuşmaman gerek. Hem de bu zamanda bize yıldız çiçeklerinden altı tane gömlek dikmelisin. Ağzından bir tek sözcük çıktı mı bütün emeklerin boşa gider. Oğlan kardeşler bunları söylerken bir çeyrek saat daha doluvermiş. Yeniden kuğu kuşu olmuşlar. Uçarak pencereden çıkıp gitmişler. Fakat kız kardeş yaşamı pahasına da olsa ağabeylerini kurtarmaya kesin olarak karar vermiş. Kulübeden ayrılmış. Ormanın ortasına gitmiş. Bir ağacın üstüne oturmuş. Geceyi orada geçirmiş. Ertesi sabah gitmiş. Yıldız çiçeklerini toplamış. Dikişe başlamış. Kimseyle konuşmuyormuş. Gülmek de içinden gelmiyormuş. Orada oturmuş, yalnızca kendi işine bakıyormuş. Uzun zaman böyle geçtikten sonra günün birinde ülkenin kralı ormanda ava çıkmış. Avcıları üzerinde kızın oturduğu ağacın yanına gelmişler. Kıza seslenmişler. Kimsin sen? Demişler. Fakat kız karşılık vermemiş. Aşağıya in, yanımıza gel. Sana bir zararımız dokunmaz demişler. Kız yalnızca başını sallamış. Adamlar daha çok soruyla sıkıştırınca kız altın gerdanlığını onlara atmış. Onları böylelikle avutacağını sanmış. Fakat adamlar vazgeçmişler.
O zaman kız kemerini atmış. Bunun da yarı olmayınca çorap bağlarını, daha sonra da arka arkaya üzerinde saklayabildiği ne varsa hepsini atmış. Öyle ki gömleğinden başka bir şeyi kalmamış. Fakat avcılar bunları alıp gitmemişler. Ağaca çıkmışlar. Kızı tutup aşağı indirmişler. Kralın huzuruna götürmüşler. Kral sormuş. Kimsin? Ağacın üstünde ne yapıyorsun? Demiş. Fakat kız yanıt vermemiş. Kral bildiği dillerin hepsiyle kıza sormuş. Ama kız bir balık gibi dilsiz durmuş. Fakat kız çok güzel olduğu için kralın yüreği yumuşamış. Kıza karşı büyük bir sevgi duymuş. Kızı mantosuna sarmış. Atının üstüne kendi önüne bindirmiş. Sarayına götürmüş. Burada kıza ağır süslü giysiler giydirmiş. Kız güzelliğiyle aydınlık bir gün gibi parıldamış. Fakat ağzından bir sözcük bile alınamamış. Kral kızı sofrada yanına oturtmuş. Kızın yüzündeki gönülsüzlük çizgileriyle terbiyesi kralın o kadar hoşuna gitmiş ki, "Dünyada başka kimseyle değil, bununla evlenmeyi çok istiyorum," demiş. Birkaç gün sonra da onunla evlenmiş. Gel gelelim kralın kötü yürekli bir annesi varmış. Bu evlilikten hiç hoşlanmamış. Genç kraliçe hakkında kötü şeyler söylüyormuş. Bu konuşmayan şıllık kim bilir nereden gelmiştir. Bir krala layık değil bu, diyormuş. Bir yıl sonra kraliçe ilk çocuğunu dünyaya getirince koca karı çocuğu yanından almış. Uyku arasında ağzına kan sürmüş. Bunun üzerine krala gitmiş. Kadının bir yamyam olduğunu yana yakıla haber vermiş. Kral buna inanmak istememiş. Kadına bir kötülük edilmesine gönlü razı olmamış. Kadınsa oturup durmadan gömlekleri dikiyor, başka da bir şeye aldırış etmiyormuş. Ertesi sefer kadın yine güzel bir oğlan doğurunca kötü yürekli kaynana aynı oyunu oynamış. Fakat kral onun sözlerine inanma kararını verememiş. Demiş ki, o böyle bir şey yapamayacak kadar iyi yürekli, dini bütün bir kadındır. Dilsiz olmayıp da kendini savunabilseydi suçsuzluğu ortaya çıkardı. Fakat üçüncü kez de koca karı yeni doğan çocuğu aşırıp kendini savunmak için bir söz söylemeyen kraliçeyi suçlayınca kral onu mahkemeye vermekten başka bir şey yapamamış. Mahkeme de kadının ateşle yakılarak öldürülmesine karar vermiş.
Yargının yerine getirileceği gün, kızın ne gülüp ne söz söyleyebileceği altı yılın da sonuncu günüymüş. Kız da sevgili ağabeylerini büyünün etkisinden kurtarmış bulunuyormuş. Altı gömlek de tamamlanmış. Yalnızca sonuncunun henüz sol kolu yokmuş. Kadın odun yığınına götürülürken gömlekleri koluna almış. Yukarıda durup da tam ateşin tutuşturulacağı sırada kadın çevresine bakınmış. Altı kuğu kuşu havadan oraya doğru geliyormuş. O zaman kadın kurtuluşunun yaklaştığını anlamış. Yüreği sevinçle yerinden oynamış. Kuğular hışırdayarak kadının yanına doğru gelmişler. O kadar aşağı inmişler ki kadın gömlekleri üzerlerine atabilmiş. Bunlar kendilerine dokunur dokunmaz kuğu derileri düşmüş. Ağabeyleri insan kılığında yakışıklı dipdiri karşısına dikilmiş. Yalnızca en küçüklerinin sol kolu yokmuş. Buna karşılık sırtında bir kuş kanadı varmış. Kucaklaşıp öpüşmüşler. Kraliçe şaşkınlığından ne yapacağını bilemeyen kralın yanına gitmiş. Konuşmaya başlamış. Çok sevgili kocacığım, artık konuşabilirim. Suçsuz olduğumu, bir düzenle suçlu çıkarıldığımı açıkça söyleyebilirim, diye üç çocuğunu yanından alıp saklayan koca karının oyununu anlatmış. O zaman çocukları bulup getirmişler. Kral çok sevinmiş. Kötü yürekli kaynana ceza olarak odun yığınının üzerine bağlanmış. Kül oluncaya kadar yakılmış. Gerek kral, gerekse altı ağabeyisiyle birlikte kraliçe uzun yıllar dirlik, düzenlik içinde mutlu yaşamışlar.